Selin Hanım, ilkbahar güneşlerinin ilk ışıklarıyla açan sümbülüm benim. Sana karşı bu kadar yakınken bu kadar uzak olmak kalbimi acıtıyor. Allah kahretsin! Bu kadar da olmaz ya.
Aa baba.
Ya Melis'ciğim, şimdi senin bu her sabah yaptığın aerobik var ya, bundan sonra artık ben de katılacağım.
Babacığım pilates bunun adı.
Tamam işte aerobik, pilates neyse vücudu toparlar değil mi?
Of hem de nasıl.
Peki ben becerebilir miyim? Yani şu göbeği biraz eriteyim istiyorum da.
Şimdi başlarsan bir iki aya göbek gider.
Tamam o zaman. Bana gösterirsin değil mi? Mesela şu top ne işe yarıyor?
Aa bu pilatesin olmazsa olmazlarından.
Hareketler nasıl Melis? Zor mu?
Ay yok yavaş yavaş öğrenirsin. Hem ben de sana gösteririm.
Tamam.
Ya baba süpersin ya pilates falan. Sen şimdi sağlıklı mı olacaksın?
Evet.
O zaman sporun yanında diyet şart.
Tamam kızım, bu sabah başladım ya diyete.
Yok öyle kafadan olmaz. Bir kere doktora gitmemiz lazım. Kan tahlili yaptırman lazım. Yani diyetten önce kendine baktırsan iyi olur. Malum bu yaşlarda doktor kontrolsüz spor zor.
Ne var kızım yaşımda?
Çok bir şey değil. Baba yaşı kadar. <laughs> Şaka şaka tamam. Doktora gidiyoruz ama.
Tamam, önce biraz şu pilatesten yapalım, sonra gideriz.
Baba vallahi pilates, diyet falan nasıl karar verdin ya?
Şimdi kızım, kendi kendime dedim ki, Ferruh dedim, yeter artık. Sen kendini çok saldın dedim. Yeni kararlar aldım. Bundan sonra böyle.
Aslan babam benim.
Bir de Melis'ciğim, bugün bir ara bir alışveriş merkezine gideriz değil mi? Üstüme başıma bir şeyler alalım.
Gideriz babacığım, gideriz de. Hadi önce spor.
Tamam, ben hazırım.
Hadi.
Evet.
Şimdi önce ben sana gösteriyorum. Sonra sen yapıyorsun. Böyle yanıma yat.
Hı, tamam. Şimdi topu böyle tutuyorsun bacaklarına.
Hı.
Nefes alıyorsun. Al topu.
Al topu.
Ver nefes. Ver topu. Al nefes.
Aa, adam resmen spor yapıyor. Var sende bir işler Ferruh.
Ver topu.
Heh, hadi bakalım. Evet. Şimdi al topu. Yap. Baba.
Tamam.
Hadi Şevket yürü. Davetiyeleri dağıtacağım. Ondan sonra da bir hastaneye gideyim diyorum ya. Şu Azmi Hoca'ya bakayım. Vallahi billahi vicdan azabı çekiyorum ya. Adama bir şey olacak diye. Hadi yürü.
Yok kardeşim ben böyleyim, sen git.
Allah Allah. Yaktın şömineyi, dayadın kanepeyi, ayrılmıyorsun oradan. Antilop hadi kalk. Yürü gidiyoruz.
Ya ne yapacağım ben seninle kardeşim, Allah Allah. Sen gideceksin hocanın yanına. Sonra ben ne yapacağım? Boş boş kalacağım ortalıkta. Zaten hocanın yanına beraber gidersek adam kıllanır, boş ver. Sen bak dalga rahatına bak.
Oğlum sana hastaneye gel diyen mi oldu? Ha? Sen neyin tribini atıyorsun lan bana?
Ya ne tribi ya? Ne alakası var birader ya? Ne alakası var? Ne yapacağım ben? Sen gideceksin, takılacaksın, ben o pastaneye gideceğim. Oraya gidince de laf oluyor, söz oluyor zaten.
Ha, şöyle işte. Sen şu ağzındaki baklayı bir çıkar bakayım ya. Ha? Hayırdır? Ne artistlik yapıyorsun lan?
Ne artistliği ya? Ne artistliği kardeşim ya? Oturduk da laf olmadı mı yani? O kadar söz olmadı mı?
Ulan oğlum sen adam gibi oturup çayını kahveni içip pastanı böreğini yesen hiçbir sorun olmayacak. Kim sana ne karışacak ya?
Ha biz adam gibi oturmasını bilmiyoruz. Gidip orada yamuk yamuk hareketler yapıyoruz değil mi?
Oo, sen iyice bugün her rafın altından bir şey çıkartıyorsun. Hayırdır lan? Ne oldu? Ne bu alınganlık? Biz bu konuyu konuşmadık mı seninle Şevket? Konuştuk, kapattık mevzuyu. Allah Allah.
Ya tamam kardeşim. Konuştuk bitti bak ne güzel dedi. Mevzu benim için de bitti. Ben o pastaneye adımımı atmam kardeşim. Benim için bitmiştir o kadar.
Ulan Şevket sen neyin peşindesin lan? He? Neyin peşindesin?
Bir şeyin peşinde değilim kardeşim, tamam mı? Ben buradayım bak, rahatım iyi. Şömine, müştemilat ben, üçgen, mutluyuz, mesuduz. Karışma bak dalgana ya, bak dalgana.
Ulan başlarım senin üçgenine, dörtgenine, çokgenine, altıgenine ha. Allah Allah. Ulan biz neyin peşindeyiz? Sen ne yapıyorsun burada ya? Ayı bağırıyor, beyefendi rahatmış burada. Kalk lan. Kalk yürü gidiyoruz hadi.
Zorla mı?
Zorla. Var mı güzel kardeşim bir itirazın? He? Hayırdır oğlum? Ne bana böyle üçüncü sınıf dizilerdeki başrol gibi bakıyorsun? Yürü. Allah'ım yarabbim.
Tamam tamam.
Giderim davetiyeleri dağıtırım. Sen pastanede oturursun. Gelirim sonra bakarız işte. Yürü.
Buyurun Selin Hanım, size nasıl yardımcı olabilirim?
Utanmaz arlanmaz adam. Karşıma çıkmaya cesaretin kalmadı. Şimdi sapıklığa mı başladın he?
Bir dakika Selin Hanım, bir dakika. Kim sapık?
Sen var ya bittin. Sen bittin. Gönderdin. Mesajlar, çiçekler hepsi duruyor. Hepsi bende.
Selin Hanım bir saniye. Peşinizde bir sapık mı var?
Senin yüzünden panik atak oldum. Evden dışarı çıkamıyorum. Geceleri uyuyamıyorum ya. Rahat bırak beni. Rahat bırak.
Selin Hanım sakin olun lütfen. Lütfen sakin olun.
Bana bak, inkar etme, gebertirim seni.
Niye inkar etmeyeyim Selin Hanım? Ben onu bile bilmiyorum ki daha ya.
Ay hala, hala bilmiyorum da delireceğim ya, delireceğim.
Selin Hanım lütfen ama ayıp oluyor. Bakın.
Ne oluyor ya? Ne bu gürültü? Ne oldu Selin?
Ünsal abi, sapık, sapık ya.
Kim sapık canım? Bir sakin ol. Kim? Anlat.
Ünsal abicim, biri beni takip ediyor. Artık gerçekten korkuyorum.
Şüphelendiğin biri var mı?
Şüphelendiğim biri yok ama emin olduğum biri var.
Kim? Anlat.
Kim olabilir? İşte bu. Pis sapık ya. Ya Ünsal abicim sürekli evime, iş yerime, her yere çiçekler gönderiyor. Her yerde karşıma çıkıyor. Bak, bak işte telefonun gönderdiği gizli mesajlarla dolu. Bu da bana sabah gönderdiği çiçek.
Canım tamam.
Ünsal abi ben gerçekten yani artık çok korkuyorum. Evden çıkamıyorum. Yani bunun yüzünden panik atak oldum resmen ya.
Tamam bir sakin ol Selin. Bak ortada yanlış anlaşılma var. Levent sana her gün çiçek göndermiş olamaz. Bu çocuğun maaşı yetmez.
Niye amirim biz de kazanıyoruz ya.
Tamam oğlum saçmalama. Aynı parayı ben de alıyorum. Hem dün gece bu çocuk benimle beraberdi. Bende kaldı. Sabah da beraber işe geldik. Yani bu sabah sana çiçek göndermiş olamaz.
Ama kim yollayabilir ki bunu?
Şuradaki adamlar git ona da vur. Al Selin Hanım.
İnanmıyorum. Yoksa bu mafya bozuntusu Deli Kenan mı yolladı bu çiçekleri?
Kenan mı? Yok canım, Kenan böyle bir şey yapmaz. Kenan'ın tarzı değil bir kere. Yani Kenan bir şey yapacaksa yekten yapar. Bak Selin'ciğim, ya biri sana şaka yapıyor veya senin gizli bir hayranın var. Yani sapık falan yok. Lütfen sakin ol.
Ama Ünsal abi.
Tamam canım, ben araştırırım, telefonlarına baktırırım. Bundan sonra sana çiçek gelirse eğer, lütfen çiçekçinin adını, adresini al, bize söyle, biz de araştıralım.
Peki Ünsal abi.
Çalışmak için oturabilir miyim acaba buraya?
Tamam Ünsal abi.